Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz buna da olarak kanalıma abone olup sesini sadece bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Nesli Anlatı Gül ve Işık Kadir Doğdu'dan yepyeni görüntüler geldi. İkinin muhteşem şoplu karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar karolsun hoş sıkınan